Evet, buraya bakalım bir. A sinüs yüz on, B kosinüs yüz otuz ve C tanjant altmış beşmiş. A B C'yi sıralayacağız arkadaşlar. Küçükten büyüğe doğru sıralayalım bir A B C'yi. Sinüs yüz on, kosinüs yüz otuz ve tan altmış beş. Tanjant altmış beş kırk beşten büyük bir açı olduğu için neyden büyüktür? birden. Yani bir küsür bir şey bu. Kosinüs yüz otuz. yüz otuz ikinci bölgede bir açı ve ikinci bölgede kosinüsün değeri negatif. Bu yüzden eksi işaret alırken ikinci bölgede sinüsün değeri artı olacağından en küçükleri B olacak. Sonra A, en son biri geçtiği için C. Yani bunların değerini bulmak zorunda kalmadan negatif olduğu için en küçükleri B, sonra A, sonra C dedik. Peki diğer sorulara bakınca hepsi kos. Şimdi kıyaslayacağız ama önce birinci bölgeye getirin, yani dar açı yapın, ondan sonra kıyaslayın. <clears throat> İşaret yüz doksan derece kaçıncı bölgede? üç. Üçüncü bölgede kosinüsün işareti eksi ve yüz seksen artı on gibi düşünürsem kosinüs on. B değeri kos iki yüz yirmi yine üçüncü bölgede eksi yüz seksen artı kırk diye düşünürsem kos kırk. C de eksi kos yüz seksen artı yetmiş diye düşünürsem eksi kos yetmiş. Eğer bunlar negatif olmasaydı kos on, kos kırk ve kos yetmişi sıralarken kosinüs azalan fonksiyon olduğu için açı büyüdükçe değeri küçülür diyecektik. Yani en küçükleri kos yetmiş mi olacaktı? C küçük, B küçük, A diyecektim. Ama önlerindeki eksiden dolayı ne diyorum? A küçüktür, B küçüktür, C diyorum. Anlaşılmayan bir şey var mı? Peki altındaki soru için kosinüs, sinüs ve tanjantı kıyaslayacağız. Yine küçükten büyüğe doğru kıyaslayalım. yüz kırk ikinci bölgede bir açı. İkinci bölgede kosinüsün değeri nedir? Eksi. Eksi negatif bir açı. Sinüs pozitif, tanjant negatif. Yani y'nin zaten en büyük olduğu belli. Onu daha ayrıntılı incelemeye gerek yok. Y en büyük olacak. X ile Z'yi kıyaslarken kosinüs yüz kırk Eksi sinüs yüz, e, yüz kırkı doksan artı elli gibi düşünürsem doksanda isim değiştiriyorum ya. Sin elli. Z değeri ise eksi tanjant yüz seksene tamamlarsam kırk. Şimdi sin elli mi daha küçük yoksa tanjant kırk mı daha küçük? Önce pozitif düşünelim. <coughs> kırk beşin altında kaldığı için bu da sıfır küsür, bu da sıfır küsür. Bu şöyle söylemiştik. elli derece sinüs doksanda bir aldığı için doksanda ellidir. Ama kırk derece için ne demiştik? kırk beşte bir aldığı için tanjant kırk beşte kırk gibi düşünüyordum bunu. Yani doksanda seksen olarak düşünüyorum bunu. Şimdi elli ile sekseni kıyasladığımda normalde x küçüktür z olur. Ancak eksiden dolayı z küçüktür x derim. Zaten en büyüğünün pozitif olduğu için y olduğunu söylemiştik. Var mı anlamayan?